Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit'ten yepyeni paylaşım geldi. Özçivit yeni fotoğrafını Instagram hesabından post yaparak sevenleriyle bölüştü. Ben de sizler için Özçivit'in yepyeni paylaşımlarını video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.